Milli ve yerli üretim felsefesiyle ürettiğimiz ürünlerle ülkemizin teknolojik ilerlemesine katkıda bulunurken aynı zamanda dışa bağımlılığı azaltmayı hedeflemektedir. Pixel, güneş enerji panelleri için önde gelen bir inverter üretim tesisidir. Niğde, Bor Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren fabrikamız, yenilenebilir enerji sektöründe uzmanlaşmış olup müşterilerimize yüksek kaliteli inverter çözümleri sunmaktadır. Sistemde yapay zeka kullanılarak invertörlerin daha verimli çalışmasına olanak sağlar. Enerji tüketimini kontrol ederek kullanım avantajı sağlar. İnvertörleri gecikme olmadan anlık olarak takip ederek canlı olarak izleyebilirsiniz. Günlük, haftalık, aylık veya yıllık performans verilerini kaydedebilir ve analiz edebilirsiniz. Hava durumu entegrasyonu ile günlük veya haftalık hava durumunu takip edebilir, enerji tüketimini kontrol altına alabilirsiniz. İnvertör izleme yazılımına erişebilecek kullanıcıları rollerine göre ayırarak yetki atayabilirsiniz. İnverter stringlerini tek tek uzaktan kontrol altına alabilir, arıza durumlarını veya çalışma prensiplerini takip edebilirsiniz. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde mobil, masaüstü veya tabletlerde her an canlı izleyebilirsiniz. Artık enerjin senin kontrolünde.